Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, konumuz coğrafya dersine nasıl çalıştım olacak. E, uzun zamandır yine benden beklediğiniz, hocam bir an önce çekin de biz de artık ona göre yol alalım dediğiniz e, bir video olacak arkadaşlar. Bir ders anlatıyorum ve biliyorsunuz ki ben e, sırasıyla işte Türkçe, matematik e, ve tarih dersini attım. Ardından şimdi coğrafya, bir sonraki de vatandaşlık dersine nasıl çalıştım videosu olacak arkadaşlar. Ve onun ardına da çokça istediğiniz, benden hocam bir an önce artık çekin dediğiniz denemelerle ilgili videoyu da atacağım. Elimden geldiğince hızlandırmaya çalışıyorum ama bakın arkadaşlar, denemeler benim için sınavın mihenk taşı. Bakın çok önemli. Yani deneme olmadan bu iş olmaz. Bunu size baştan söyleyeyim. O yüzden denemeler videosunu atacağım zaman denemelerle ilgili çok detay anlatacağım. Denemeleri nasıl çalıştım? Nasıl soruların üstünde durdum? Bir haftada ne kadar çözdüm ya da sınava kadar kaç deneme çözdüm, kaç netle başladım, hepsinden bahsedeceğim. Ama öncesinde yapmanızı istediğim bir şey var. Bakın arkadaşlar, denemelere geçmeniz için, moralinizi yüksek tutmanız ve tüm soruların üstünde durmanız için sizin önce bütün dersleri adam akıllı halletmeniz lazım arkadaşlar. Yani bütün dersler hallolmadan denemeye geçilmez. Eğer geçil, geçilir, yani bu hayatta hiçbir şey, hiçbir şey için olmaz demiyoruz ama yanlış olur. Yani nasıl yanlış olur? Geçersiniz denemelere, çözmeye başlarsınız ama e, şöyle bir şey fark edersiniz. Soruları yanlış yaptığınızı, hiç görmediğiniz, çalışmadığınız soruları haliyle yanlış yaptığınızı ve dolayısıyla e, bunu fark ettiğinizde de moraliniz bozulacak. E, ben nasıl yapacağım şeyine gireceksiniz ve K P S S bir psikoloji sınavıdır bildiğiniz gibi. Bunu e, motivasyon videomda anlattım. E, dolayısıyla hep böyle bir moral bozukluğuyla sınav sürecini tamamlamanızı istemiyorum. Bu sizin için dezavantaj olur. Rakiplerinizi sizin önünüze geçirir arkadaşlar. O yüzden bu dersleri atalım. Sonra ardına deneme videosunu çekelim. E, bütün dersleriniz bitsin. Denemeleri de o şekilde geçmiş olursunuz ve herkesin e, önemli soruları soracağı ya da aklına takıldığı soruları soracağı bir e, canlı yayın yapacağım. Bunu da e, Instagram sayfamdan belirttim. E, o şekilde arkadaş, arkadaşlar herkes sorusunu sorar. Ben de o şekilde cevabımı veririm ya da herkes cevap verir. Güzel bir e, ortaklaşa bir soru cevap olmuş olur arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım çok zaman kaybetmeden. E, coğrafya dersine nasıl çalıştım? Arkadaşlar diğer videolarımı izleyen arkadaşlarımız bunu iyi biliyorlar. Ben e, benim hocamla hazırlandım sınava ve coğrafyada da yine diğer derslerde olduğu gibi benim hocamdaki e, hocamızla Bayram Hoca'yla hazırlandım. Hocam neden Engin Hoca'yla hazırlanmadınız diye sorabilirsiniz. Ben önceki iki sınavımda Engin Hoca'yı dinlemiştim arkadaşlar. Ama şöyle, yani Engin hocamız da çok iyi, Bayram hocamız da çok iyi. İkisi de mükemmel hocalar ama Ben şunu fark ettim. Bayram Hoca e, anlattıktan sonra, dersi anlattıktan sonra, üniteyi bitirdikten sonra çokça tekrar yapıyor. Yani ben hiç anlamak istemiyorum deseniz bile yine size tekrarla bir şeyleri öğretecek e, düzeyde anlatıyor arkadaşlar. O yüzden Bayram Hoca'yı e, ilk yani dinlediğiniz hoca olarak tavsiye ediyorum. Engin Hoca'yı da dinledim. Ona da geleceğim. O benim tekrar için dinlediğim bir hocamızdı. E, ama eksi hocam ben şu hocayı dinliyorum, bu hocayı dinliyorum diyorsanız yolunuzdan şaşmayın. Çünkü bu süreç zamanın çok değerli olduğu bir süreç arkadaşlar. O yüzden siz dinlemeye devam edin. Tekrar kısmında Bayram Hoca'ya, Engin Hoca'ya da geçersiniz arkadaşlar. Daha ön lisans için biliyorsunuz zamanımız çok. E, diğer e, alanlar için lisans ya da işte e, gerçi lisans var. Bir de orta öğretim, ona da çok var. E, lisans için de arkadaşlar biliyorsunuz ben zaten mesajlarda da belirtiyorum. Hızlanmanız gerekiyor. Yani önümüzde az bir zaman kaldı. E, hızlanmanız gerekiyor diye belirtiyorum arkadaşlar. Videoları hızlı bir şekilde izleyebilirler. Şimdi Bayram hocamızın otuz beş tane videosu var. Ben size ne dedim arkadaşlar? Defterimiz olacak masamızda, soru dosyamız olacak, başka hiçbir şeyin olmasını istemiyorum dedim. Ama coğrafyada işler değişiyor arkadaşlar. Coğrafyada şu şekilde değişiyor. Coğrafyada masada bir defter, e, tabii dinlerken otuz beş videoyu dinlerken not alacağımız bir defter, ekstra soru dosyamız ve bir de çok ama çok önemli olan ve yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben her ders için beni başarıya götüren şudur diye bir şeylerden bahsediyorum. Coğrafya içinde bahsedeceğim ve çok çok önemli olan bir şey e, haritalar arkadaşlar. Bayram hocamızın Haritalarla Coğrafya diye bir e, kitabı var. İçinden de kocaman bir harita çıkıyor. Yani o haritayı duvara astığınızda ben coğrafyayı hallettim diyorsunuz, yani o kadar güzel bir harita. O yüzden ben coğrafyaya haritasız çalışılmasını istemiyorum arkadaşlar. Yani tecrübelendiğim için biliyorum. Daha önceden çalıştığımda haritasız çalışmıştım ve çok pişman oldum. Harita olmadan coğrafya çok zor öğreniliyor. Bunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Yani şöyle yapın. Defteriniz, soru dosyanız karşınızda, haritanız mutlaka olacak. Yani masanızda olur, karşınızda olur ama haritanız mutlaka olacak arkadaşlar. Coğrafya haritasız çalışılmaz. Bunu söyleyerek diğer şeye geçiyorum. Şimdi haritalarla coğrafya kitabını aldınız. Hem o kitaptan takip ediyorsunuz, notunuzu tutuyorsunuz, otuz beş videoyu izliyorsunuz. Ama coğrafya dersini çok dikkatli izlemeniz lazım arkadaşlar. Bayram Hoca sürekli tekrar yapıyor. O tekrarları kaçırmamanız lazım. Çünkü çok değerli bir anlatımı olan hocamız ve bir daha dönmeyeceğiniz için e, lütfen dikkatli izleyin. Bu da benim size bir tavsiyem olsun.
Haritayı duvara astık. Diğer haritaları da as demişim. Özellikle e, ünlem koymuşum arkadaşlar. Bakın, diğer haritalardan kastım şu. Coğrafya dersinde dağlar, işte kıvrım dağlar, kırık dağlar, volkanik dağlar ya da işte e, platolar vesaire. Bunların hepsinin e, haritasının yer aldığı Benim Hocam Soru Bankası var arkadaşlar. Şey, e, konu anlatımı var. Alanlar biliyorlardır. Hatta şu an hemen bakabilirler. Onun içinde arkadaşlar böyle haritalar var. O haritaları ben hepsini işte kıvrım dağlar, kırık dağlar hepsini kesip çok güzel bir düzenle ben e, işimi güzel bir şekilde yapıyordum. Size de tavsiye ediyorum. Renkli kalemlerim, makasım, e, cetvelim, her şeyim vardı benim. Yani e, güzel kalemlerim benim e, bu ders çalışma sürecinde isteğimi artıracak her şeyi uyguluyordum. Ve güzelce arkadaşlar o haritaları kesip haritaları büyük haritanın yanına sağ tarafına sol tarafına fark etmez belli bir sırayla arkadaşlar hepsini e, asmıştım. Yani hepsini yapıştırmıştım. Hocam bunun bize ne faydası var? Şöyle bir faydası var. Şimdi kırık dağları, kıvrım dağları geçiyorum zaten. Çok dağlar, diğerlerini bilirseniz onu biliyorsunuz. Şimdi kırık dağlar için örneğin bir şifreleme yapmanız lazım arkadaşlar. Bu kadar dağı aklınızda tutamazsınız. Ben her zaman söylüyorum, şifreleme yöntemi çok güzel, çok önemli bir yöntemdir. Şifreleme yöntemini mutlaka yapmanız lazım. Ben haritalara İşte yazıyor zaten, haritası var, işte kırık dağlar. Böyle Bayram hocamız kocaman da bir boşluk, açıklık bırakmış haritanın orta kısmına. Hemen ne yapıyorum? Zaten dağlar yazıyor. Arkadaşlar o kısımlara ben şifremi yazıyordum. Kırık dağların şifresi yazıyordum. E, renkli kalemlerle bunu belirtiyordum, duvara asıyordum. Ve biliyorsunuz duvarımı her gece uyumadan önce mutlaka tekrar ettiğim için coğrafya dersine çalışırken, soru çözerken, tekrar yaparken mutlaka elimde bir kalemimle o haritaları arkadaşlar tek tek gözden geçirip bütün dağları tek tek ezberliyordum. Ya da diğer olan her şeyi fark etmez. Haritası olan her şeyi arkadaşlar duvarıma asıyordum. Onun haricinde dediğim gibi büyük haritam mutlaka yanımda oluyordu. Büyük, büyük haritanın önemini de şöyle anlatayım. Benim için şehirlerin yerini bilmek ya da hangi şehirde hangi olay olmuş, ne olmuş, hangi dağ var bunların yerini bilmek çok önemli. Yani aslında coğrafya için çok önemli. Ve arkadaşlar bakın o haritada Bayram hocamızın her e, şeyi detaylı bir şekilde yazmış yani. Her şehir için yazmış. İşte hangi santral bulunuyor, ne bulunuyor, her şeyi detaylı bir şekilde yazmış. Ve arkadaşlar fark etmez, başka harita da olabilir. Siz de yazabilirsiniz. Yani bu çok önemli değil. Önemli olan bir haritanın olması. Ve arkadaşlar bakın, bizim ön lisans sınavına, iki bin yirmi ön lisans sınavına giren arkadaşlarımız çok iyi bilirler. E, girmeyenler de ilerleyen zamanlarda zaten çıkmış soruları çözeceklerdir. O zaman e, mutlaka görecekler. Yani ben sınavda coğrafyayı açtığımda arkadaşlar önümde tamamen haritalar yer aldı. Yani o kadar şaşırdım ki Bir geçtim coğrafya kısmına, tamamen haritalar var. Yani haritadan başka hiçbir şey göremedim. Ee, Ö S Y M e, tamamen haritalarla ilgili, yani harita üzerinden sorular sormuştu. Dolayısıyla aslında haritanın önemini orada bir kez daha anladım ve bu da yine orada da kendime e, içimden kurduğum bir cümleydi. Sibel yine doğru bir yöntemle çalışmışsın e, dedim ve hiç tereddüt etmeden güzelce, zaten her şehrin her e, şeyin yerini bildiğim için güzelce sorularımı yaptım arkadaşlar. E, haritanın önemini bu şekilde size vurgulamış olayım. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak e, bu dediğim gibi e, çöz şey e, dinledik videoları, defterimize not aldık. E, ardına her ünite ardına biliyorsunuz ki ben çokça yapıyordum bu yöntemi, yüz elli soru mutlaka çözüyorum. Ünite ile alakalı yüz elli soru çözüyorum ama üniteyi tekrar ettikten sonra yüz elli soru çözüyorum. İkinci üniteye geçiyorum. Tekrar başa dön, ikinci üniteyi tekrar ettim, sorumu çözdüm, tekrar başa dönüyorum arkadaşlar. Birinci üniteden ikinci üniteye kadar tekrarımı bu sefer yapıyorum. Ama bu tekrar sadece defter üzerinden değil, duvardaki haritalarımdan yapıyorum. Yani ben arkadaşlar çalışırken harita benim için coğrafyanın temeliydi. Yani bakıyorum hemen gözüm haritada. Gözümü hiç haritadan ayırmazdım. Yani mutlaka harita üzerinden canlandırarak hangi şehir nerede, e, neye göre konumlanmış, dağları, platoları, e, her şeyin arkadaşlar ya da orada hangi hayvan, e, hangi bitki, bunların hepsini arkadaşlar gözümde canlandırarak haritadan da görerek o şekilde coğrafyaya çalışmıştım ben. Şimdi ikinci olarak genel tekrar kısmına geçiyoruz. Bu işlem tamamlandı. Çalıştık güzelce ya da başka şekilde çalışıyorum hocam ben diyenler e, çalışmasını tamamladı. Hiç dönmesinler, çalışmayı tamamladılar. İkinci olarak genel tekrarı Engin Hoca'dan yapıyoruz. Benim için bu iki hocamızı dinlemeden sınava girmek olmaz. Benim için böyleydi. Sizin için nasıl bilemem ama ben birinden birini dinlemeseydim bu kadar net yapamazdım. İkisini dinlediğim için bu kadar yaptım. O yüzden arkadaşlar benim için ikisi de çok önemli ve ben biliyorsunuz genel tekrarlarımda da mutlaka ekstra bir hocamızı dinliyorum. Genel tekrarlarda dinlediğim hoca Engin hocamızdı arkadaşlar. Engin Eraydın biliyorsunuz zaten. Ve Engin hocamızı dinlerken ekstra tabii ki de not tutmadım. Ben genel tekrarlarımda not tutmuyorum. Arkadaşlar en güzel yöntem bir A dört kağıdı alıp e, konuyu dinlerken renkli kalemlerle ünlem koyup, yani çok önemli olduğuna dair Bayram hocamızın bahsetmediği, işte zaten önümüzde defterimiz var, bahsetmemiş ya da ben not almamışım ya da ekstra Engin hocanın önemli bulduğu yerleri ünlem koyarak güzel bir şekilde deftere geçiriyordum. Şey, A dört kağıdına geçiriyordum arkadaşlar. Yani benim genel tekrarım A dört kağıtlarımla oluyordu. En sonunda o e, Engin hocamızın bütün videoları bittikten sonra A dört kağıtlarını zımbalıyordum ve o da benim için bir not oluyordu. Hocam bu kadar çok notu ne yapacaksınız? Bu kadar çok notu nasıl tekrar ediyorsunuz? Ediyordum arkadaşlar. Çünkü tekrar edilmeden olmaz. Tekrar edilmeden bütün emekleriniz boşa, çöpe gider. Yani bunu inkar etmememiz lazım. Yani lütfen bunu da inkar etmeyin. Videolarla ilgili böyle birçok konuda ben bunu yapmıyorum, o yüzden kabul etmiyorum diyorsunuz ama şimdi K P S S süreci için ya da genel olarak bütün e, sınavlarımız için e, gerçekçi olmak lazım. Yani e, önemli olan bir nokta var. Çok soru çözmek çok önemli. Ben her zaman söylüyorum. Ama soruyu çözmeniz için konuyu anlamış olmanız lazım. Yani hiç bilmediğiniz bir konu hakkında, hakkında yorum yapamazsınız arkadaşlar. Yorum soruları geliyor, bilgi soruları geliyor ve sizin bunu hani öğrenmeniz için, detaylı bir şekilde öğrenmeniz için sizin tekrarlarınızı hiç aksatmamanız lazım. Yani çokça e, dinlemeniz lazım. Yani dinlemeniz derken çokça o konuyu tekrar etmeniz lazım. Her boş bulduğunuz aralıkta gerekirse tekrar video izlemeniz lazım. Eğer e, testlerden çok yanlışınız çıkıyorsa. Yani hocam ben on sekiz soruda çözüyorum. Benim coğrafyadan on doğrum çıkıyor, sekiz yanlışım çıkıyor. Orada artık kendine şu cümleyi kurmamalısın. Biraz daha çözersem oturacaktır. Ee, orada yapman gereken şey başa dönmek. Şöyle başa dönmek. E, tekrar çalış demiyorum. Yapman gereken şey senin bütün notlarını tekrar etmen. Yani sen notlarını tekrar etmeden, haritayı düzenli olarak tekrar etmeden masanın başına oturmuşsun. Dolayısıyla senin zaten on yan, on doğru yapıp sekiz yanlış yapman çok normal. Burada biraz öz eleştiri yapıp tekrarlarına dönmen lazım. Bu süreç bizim için önemli ve hızlıca yol almamız gereken bir süreç arkadaşlar. O yüzden kendinizi iyi tanımanız lazım. Ve ben her zaman söylüyorum, kendinizi kandırmamanız lazım. Tekrarlar benim için çok önemli ve coğrafyada çok ezber bir ders olduğu için coğrafyada da çok önemliydi arkadaşlar. O yüzden tekrarlarımızı düzgünce yapıp öyle sorularımızı çözüyoruz. Şimdi Engin Hoca'yı dinledik. A dört kağıdıyla birlikte e, notumuzu aldık. Notlarımız tamam. Şimdi ben ünite ardına e, yüz elli soru çözün diyorum. Engin Hoca'yı dinlerken de soru çözümüne sürekli devam ediyoruz. Zaten konuyu bitirdik. Biz tekrar yapıyoruz ve çokça soru çözüyoruz. Ve soru çözerken bizim dosyamız var biliyorsunuz. Bu bizim ne dosyamız arkadaşlar? Soru dosyamız. Yani Ö S Y M'nin sorma ihtimalinin yüksek olduğu, çıkma ihtimali yüksek olan kendimizce ya da bir başkasına göre, yani görmüş de olabiliriz. Ya da arkadaşlar e, şifrelemesi olan soruları ben o soru dosyasına mutlaka arkasına çözümüyle birlikte e, zımbalayıp soru dosyasına yapıştırıyordum. Bunun önemini inanın sınava girince anlayacaksınız arkadaşlar. Soru dosyası e, benim kendi uyguladığım bir yöntemdi ve ben sınavda çok çok yararını gördüm. Ya Sibel bu, bu senin soru dosyanda da varmış. Çok kez dedim. Bu cümleyi çok kez şey tekrarladım sınavda. Yani her soruda aslında fark ediyordum. Soru dosyamda var, soru dosyamda var. Yani o kadar soru dosyasını e, tekrar etmişim ki e, artık sorular benim için adımın Sibel olduğu kadar e, şifrelemeler, e, sorular e, biliyordum. O kadar emindim arkadaşlar sorulardan. O yüzden lütfen bu yöntemi uygulayın.
Ve şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Soru dosyama sorularımı yapıştırıyorum. Engin Hoca'yı dinliyorum. Sonra sürekli tekrar soru çözümü, soru dosyası tekrarı. Tekrar soru çözümü, soru dosyası tekrarı. Yapmanız gereken tek şey tekrar artı soru çözümü artı branş denemesi. Ona da geleceğim şimdi. Ee, birazdan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi kaynaklarımıza geçeceğim önce. Bakın arkadaşlar, kaynaklarda benim coğrafyada çözmeden olmaz dediğim, bu benim kendi fikrim. Biraz ben böyle e, şey konuşan bir insanım arkadaşlar. Hani böyle yap, yapın, yapabilirsiniz, yapmasanız da olur değil. Ben benim doğrularım neyse onu size anlatıyorum. Yani yapmasanız da olur mu? Olur ama ben sonuçta burada bunu anlatıyorsam benim için demek ki doğru olan buymuş ki bunu anlatıyorum. Ama yapmasanız da olur. Başarı tabii ki de sağlarsınız. Herkesin kendine göre bir yöntemi var. Ama hocam ben kendi yöntemimi bulamadım diyorsanız zaten bu videoları izliyorsunuz. O yüzden size şu an çok e, yani önemsediğim, coğrafyayı bu kitabı iyi ki de çözmeden sınava girmemişim dediğim kitap on sekizde on sekiz kitabı arkadaşlar. Hocamızın adını e, baktım şey... E, den arkadaşlar e, Google'dan baktım. E, Hakan Bileyen olması lazım. Yanlış da e, görmüş olabilirim ama kitabımızın adı on sekizde on sekiz arkadaşlar. Coğrafya kitabı mutlaka almalısınız. Yani e, ne yapıp ne edip o kitabı alın arkadaşlar. O size, ama şöyle, o kitabı bu yüz elli soru çözümlerinde almayacaksınız arkadaşlar. Tüm konularınız coğrafyadan bittikten sonra. Artık hocam bütün konularım bitti. Branş denemesi ve soru çözümü genel tekrar gibi ilerliyorum. Burada hangi kaynağı çözmeliyim? on sekizde on sekiz size e, tekrar yaptıracak ve çokça e, konuyu tekrar başa alacak bir kitabım, kitap arkadaşlar ve Ö S Y M'nin soru tarzına çok uygun. O yüzden mutlaka onu almanızı öneriyorum. Ve arkadaşlar bakın, coğrafya kaynaklarım nelerdi? Coğrafya kaynaklarım e, biliyorsunuz ki Engin Hoca'yı dinlediğim için Hoca Web'de ve e, benim hocamdan Bayram Hoca'yı dinlediğim için benim hocam soru bankaları arkadaşlar. E, ve e, çok önemsediğim iki kaynak daha Yargı ve Pegem'in soru bankaları. Bunlar benim kesin çözülmesi gereken dediğim kaynaklar. Ekstra çözmek istediğiniz diğer yedi iklim olur vesaire başka kaynaklarda arkadaşlar. E, sizin yine tabii ki de çözmeniz lazım. Elinize geçen her kaynağı çözmeniz lazım zamanınız varsa. E, o yüzden buna çok takılmayın. Bu sadece benim çokça üstünde durduğum dört kaynak. Ekstra çözebilirsiniz. Ve arkadaşlar bakın, branş denemeleri nelerdi? Biliyorsunuz, bilmeyen arkadaşlarım için, önceki videolarımı izlemeyen arkadaşlarım için hemen bir özet geçiyorum. Branş denemeleri ve genel denemeler beni başarıya götüren en önemli şeylerdi arkadaşlar. Aslında önceki iki sınavımdan farklı olarak uyguladığım, e, dolayısıyla iki sınavımdan da daha yüksek aldığım e, ve sonuç olarak aslında denemelerin benim için ne kadar önemli olduğunu e, gösteriyor. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Branş denemeleri ve genel denemeler benim için olmazsa olmaz. Her e, ders bittikten sonra ardına e, çokça branş denemesi çözmenizi istiyorum. Branş denemesi sizi başarıya götürecektir. Orada E, yanlışlarınızı çok daha rahat görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi soru bankasında size e, ünite ünite soruları veriyor. Örneğin işte birinci ünitenin sorusunu veriyor. Sen genel olarak hepsini göremiyorsun. Ama branş denemesinde kaç soru varsa on sekiz soru mu var? Hepsini görüyorsun. Aa, benim şu sorum yanlış. Demek ki bu konu hakkında benim eksiğim var deyip hemen o konuyu tekrar izliyorsunuz ya da notlarınızı tekrar ediyorsunuz. O yüzden branş denemelerini çok önemsiyorum. Bakın branş denemelerinden iki tane çok ama çok önemsediğim branş denemeleri. Birincisi biliyorsunuz artık defalarca söyledim, Türkiye karması. Bunu set olarak almıştım zaten ben. E, yine çok güzel soruları var. İkincisi benim hocamın e, branş denemesi arkadaşlar. İkisini de çok önemsiyorum. Ekstra hangi denemeler? Hoca Web'de'nin denemesi, P E G M'in denemesi ve Yargı'nın denemesi benim bu süreçte çözdüğüm. Tabii ekstra çözdük, çözdüklerim var ama bunlar en önemli olanlar. E, bunlar benim bu süreçte çözdüğüm ve çok beğendiğim e, Ö S Y M soru tarzına yakın dediğim denemeler arkadaşlar. Şimdi bunları da söyledik. E, ekstra şundan bahsedeceğim arkadaşlar. E, yine e, çok beğendiğim Bayram hocamızın titizlikle e, hazırladığı videolarından birisi de arkadaşlar soru çözüm videoları. Bakın bunu zamanlı olmayanlar için şöyle söylüyorum. Zamanı olanlar zaten izlesinler. E, iki hocamızı dinledikten sonra hocam benim bolca zamanım var ne yapayım? Soru çö- Engin hocamızın e, pardon Bayram hocamızın soru çözüm videolarını izle. Ama zamanı olmayanlar iş yaparken, yemek yaparken, makyaj yaparken ya da e, spor yaparken, yani her şartta e, Bayram hocamızın kulaklıkla soru çözümünü e, dinlemeli, dinlemeli çözüm videoları e, mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Benim tarihte e, oyunum vardı biliyorsunuz. Coğrafyadan da şöyle bir kuralım vardı. Buna oyun demiyorum, bu benim bir kuralımdı. E, coğrafyayı pekiştirmek için, unutmamak için yaptığım bir kuraldı. Şöyle bir kural arkadaşlar. Aslında bu da bir nevi oyun ama şöyle, yani böyle kağıt parçalarından falan oluşmuyor. Şu şekilde uyguluyordum arkadaşlar coğrafyadaki kuralımı. Bakın ben e, coğrafya tekrarımı yaptığım günler, yani tüm konularım bittikten sonra tekrarımı yapıyorum. So, ardına soru çözeceğim, ardına deneme çözeceğim. O gün arkadaşlar yaptığım şey şuydu. Şimdi coğrafya tekrarımı yapıyorum ama yine Kıvrım Dağlar'dan örnek vereceğim. Kıvrım Dağları şifrelemeyi unutuyorum. İşte Kıvrım Dağları unutuyorum ama duvarıma bakmıyorum. Yani kendim söylüyorum bunu öğrencilerime, biliyorsunuz ben tekrarlarımı karşımda öğrencilerim varmışçasına anlatıyordum ve e, sesli bir şekilde yapıyordum. Diğer videolarımda söyledim. Ben sessiz tekrara karşıyım. Sesli tekrar çok önemli ve çok güzel bir yöntemdir. Mutlaka uygulamanızı tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar tekrarlarımı sesli yaptığım için şimdi karşımda birisi var. Ben bu kişiye Kıvrım Dağları anlatıyorum. Söylüyorum, söylüyorum, söylüyorum.
Bir tanesini bulamıyorum ve artık o kadar bulamıyorum ki dönüp e, haritadan bakıyorum. İşte orada arkadaşlar kendime yine verdiğim bir ceza vardı arkadaşlar. Şöyle bir ceza. Sibel, diğer her şeyi unutuyorsun ve sen şu kıvrım dağların şu son dağını da e, karşındaki öğrencine söyleyene kadar sesli bir şekilde e, bu konuyu sürekli tekrar ediyorsun. Ya şöyle sürekli kıvrım dağları ezberliyorsun. Ezber. Yani bakıyorum ezberliyorum. Yerlerini ezberliyorum, ezberliyorum, ezberliyorum. Tekrar karşımdaki öğrencime bir beş dakika sonra geliyorum. Ya beni böyle deli gibi şey yapmayın arkadaşlar. Hani benim öğrencilerim vardı. Ben o şekilde tekrarlarımı yapıyordum. Sağ olsunlar bu süreçte bana çok yardımcı oldular. Hayali öğrencilerim. Yani bir tane öğrencimi seçiyordum. Ali sen gel diyordum. Karşıma koyardım. Diyordum ki ben sana kıvrım dağları anlatacağım. Ya anlatacağım ya anlatacağım. Bugün buradan ayrılmak yok. O yüzden beş dakikada bir kıvrım dağlara bakıp hop başa dönüyordum. Ali artık benden bıkmış bir biçimde dur diyordum ve kıvrım dağları anlatıyordum. Yine bir tanesini bilemedim. Olmaz, bir daha, bir daha baş, bir daha baş alıyorum, bir daha baş alıyorum. En son o kıvrım dağları karşımdaki öğrencime tam olarak anlatmadan e, arkadaşlar bu konuyu geçmiyordum. Ve bunu coğrafyadan karıştırdığım her konu için yapıyordum. Coğrafya zaten öyle uzun uzadıya bir e, konu, şey ders değil. O yüzden bu yöntemi rahatlıkla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Çok yararını göreceksiniz. Çünkü hiç unutmuyorsunuz. Bir şeyi kırk defa söyleyince aklınızda kalıyor. O yüzden unutmuyorsunuz. Bu yöntemi uygulamak isteyen ya da uygulamak için zamanım var diyen arkadaşlarımı e, uygulamalarını tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, şimdi öğrenci mevzusuna tekrar değineceğim. E, be, benim arkadaşlar böyle sanki sınıfım vardı gibi bütün tekrarlarımı böyle işte tabii camın karşısındayım da yani böyle dışarıya bakarak ama böyle karşımda öğrencilerim varmış gibi ayakta sesli bir şekilde anlatıyordum. Çünkü sesli tekrarın her zaman aklımızda daha çok kaldığına inanıyorum. Ee, önceden yapmıyordum. Yine önceki sınavımla kıyasladığım, önceki çalışmamla kıyasladığım bir şey arkadaşlar. Ve ek olarak şundan bahsedeceğim. Mehmet Eğit'in arkadaşlar e, biliyorsunuz ki bir e, kitabı var. Amiral diye yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi e, eminim e, bunu söylemesem, buna değinmesem yorumları hocam ondan da keşke bahsetseydiniz der, e, diyeceğinizi bildiğim için söyleyeceğim. Arkadaşlar Amiral bana e, hocamıza sonuna kadar saygı duyuyorum. Emeklerine sağlık. E, eminim güzel bir kitaptır ama bu benim şahsi fikrim. Ben Amiral'i hiç beğenemedim. Aldım kitabı, bir sayfa, iki sayfa çözdüm. Dedim ki bu kitap benim Ö S yani bana göre Ö S Y M sorularıyla uyuşmuyor ve bana göre e, bunca emeğimi aslında psikolojik olarak çözünce hepsini yanlış yapacağım için beni tamamen e, geri e, alacak bir e, şey kitap olduğunu düşündüğüm için Amiral'i çözmedim arkadaşlar. Bu her, benim fikrim. Herkesin fikri farklı olabilir ama Yani inanın çok detay ve bana göre gereksiz sorular vardı. Yani hocamıza dediğim gibi tekrardan e, emeklerine sağlık ama sanki ön lisans için bir tık ağır bir kitap. O yüzden ben onu çözmedim arkadaşlar. Aslında biraz da bilmemiz lazım. Yani çok ağır olan şeyleri çözüp zaman kaybetmememiz lazım. Tarihten de e, yine şey Türkçeden de Rüştü Hoca'nın e, bir paragraf e, kitabından bahsetmiştim arkadaşlar. Aslında bu da biraz onun gibi ama ben onu çözmüştüm. Bunu hiç çözmedim. E, buna da ekstra değinmiş oldum. Bakın arkadaşlar, son olarak da şunu söyleyeceğim ve videoyu kapatacağım. Çok zamanınızı almayayım. Aldım yeterince zaten. Benim için e, hocam bütün dersleri bitirdim. Yani bir dersin hepsini bitirdim. Tüm konularını bitirdim. Notlarımı aldım. Artık ne yapmalıyım? Artık ne yapmalısınız arkadaşlar? Genel tekrar artı soru çözüm artı branş denemesi. Yani yapacağınız ve artık ekstra yani bir şey yapmanıza gerek yok dediğim e, konu arkadaşlar bu. Yani genel tekrar, coğrafya için anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki e, anlatacağım şey ders e, vatandaşlık dersi olacak. Ardına dediğim gibi denemelerden bahsedeceğim. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bu süreci e, en güzel şekilde atlatırsınız. Sağlıcakla kalın.